Herkese selamlar, sevgiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, bir maç sonu yayınında beraberiz. Hemen hatırlatayım. Bu yayının hemen sonunda bir beş dakika, on dakika bir nefes alacağız. Ondan sonra da Galatasaray Liverpool maçının maç önü programını yayınlayacağız. Orada da bizlere eşlik etmek isteyen arkadaşlarımız e, bekleyebilirler, bize eşlik edebilirler. Biraz futbol konuşacağız yani. Şimdi bugün Beşiktaş Kocaeli maçına baktığımızda beklenen bir skor vardı. Beklenen, yani daha doğrusu e, beklenen takım galibiyetiyle sonuçlandı. Ama e, izlediğimiz e, ve e, beklediğimizin haricinde oyun akışına baktığımızda e, farklılıklar vardı. Yani şimdi bunu şöyle yorabiliriz. Beşiktaş iki sıfır yakalayınca hafta sonu derbi maçı var. Oraya biraz frene bastı diyebiliriz ama bir de e, şunu diyebiliriz. Çok hızlı başladı Beşiktaş. Tak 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 iki taneyi bulunca e, e, aslında oyunu bu değildi ama Kocaeli'yi çok e, amansız yakaladı. İki tane atınca Kocaeli oyunun içine dahil olunca Beşiktaş'ın gerçek oyunu ön plana çıktı da diyebiliriz. Ne dersek diyelim. İkisinde geçerliliği var ama ikincisinin geçerliliği daha fazla, ilkinin geçerliliği yok. Şimdi öncelikle bir anketimiz var. Bu ankete katılır, katılırsanız seviniriz. Nedir anketimiz? Ee, şöyle ki sorduk, yine sizlere soruyoruz. Beşiktaş'ın oynadığı futbol Galatasaray derbisini kazanmak için yeterli mi? Bu ankete katılırsanız, videoyu beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar bakın, neden ilk söylediğim geçerli değil? Yani derbi maçını düşünmekten falan. Arkadaş yani bunun olabilmesinin imkanı yok. Neden? iki sıfır öne geçmişsin. Daha dakika on. Daha maç başlamadı bile. Maç başlamadı. dörtte gol attın. Kalecinin hatası. E, kırmızı kart olur mu olmaz mı? Olmaz. E, çünkü o golle sonuçlanmasaydı kırmızı kart olurdu. Ama golle sonuçlandığı için sarı kartla geçiştirdi hakem. Onu da bir dipnot olarak geçeyim. Şu var. E, onuncu dakikadan sonra düşen bir oyun var. Ama Beşiktaş için artı olan başka bir şey daha var. Nedir o? Ee, oyuna bakıyorsun. Evet.
Kocaeli'nde gözüküyor. Ama işte o geçiş oyunlarını Beşiktaş'ın ne kadar iyi yaptığını nerede görüyoruz? Şurada görüyoruz. Ee, ilk yarının sonunda maç bittiğinde Beşiktaş'ın gol beklentisi bir nokta seksen iken Kocaeli'nin gol beklentisi sıfır nokta on beş ve Beşiktaş'ın rakip ceza sahasında buluştuğu top yirmi, Kocaeli'nin on iki. Şimdi burada Beşiktaş'a artı yazıyor. İsabetli şut vermiyorsun rakibine. Kocaeli'nin isabetli şutu sıfır, Beşiktaş'ın dört ilk yarıda. Şimdi burada e, Beşiktaş'a artı yazıyor ama şimdi bakın e, şu var. Abraham sakatlandı, haftaya yok. E, Beşiktaş'ın Kayseri, Kocaeli, ondan sonra aşağıdaki işte diğer takımlar karşısında bu hızlı geçişlerle e, rakiplerini avlayacak yetenekli ayaklara sahip. İyi de organize oluyorlar. Amenna. Ama mesela Beşiktaş'ın karşısında dirençli, temaslı. Bakın bu çok önemli. Hem Kayseri hem Kocaeli takımı. Temaslı oyun oynayan bir ekip değil ikisi de. Ve Beşiktaş temassız oyunda bunu oynayabiliyor. Temaslı oyunda bunu oynama ihtimali sıfır Beşiktaş'ın. Bu temassız oyunla kazanırken bu Beşiktaş'ı yanıltabilir. Şimdi hali hazırda Beşiktaş'ın bir tane de maç eksiği var biliyorsunuz. altı maçta on iki puan. Mesela onu da kazandığını düşürürsek belki de Beşiktaş, yani averajı da geç, şu an ligin ikinci sırasındaki bu kötü Beşiktaş. Ama e, bunun yegane nedenine Beşiktaş'ın bu zamana kadar oynadığı maçlardaki e, kendi sahasında özellikle mesela e, Eyüpspor temassız oynayan bir takım. Arkasından kendi sahasında Sergen Yalçın'ın geri gelmesiyle beraber ilk maçı olduğu için Başakşehir galibiyeti ama bakın bu iki maçta iki bir. Sonra işte o temaslı oyun, fizik kapasitesi yüksek takım ve yine belki de şunu söyleyeyim, e, Beşiktaş'ın en iyi oynadığı oyun diyebilirim ben size. Bakın üç sıfır yenildiği Göztepe maçı için söylüyorum. Değil mi? Ne kadar tezat. Ama işte Beşiktaş'ın tek temaslı oynadığı maç. Bak Alanya maçını söylemiyorum. Alanya maçında iki sıfır Beşiktaş mağlup oldu ama o maçı saymıyorum mesela. Ama Göztepe maçı Beşiktaş'ın bu temaslı oyunda kıstasımı e, net bir şekilde gösteriyor. Mesela bu temaslı oyunu Samsun maçı, Samsun da temaslı oyun oynuyor. Trabzon da temaslı oyun oynuyor. Galatasaray temaslı oyun oynuyor.
Dolayısıyla Beşiktaş'ın temaslı oyununda nasıl oynayacağını görmeyeceğiz. Ne zaman göreceğiz? Önümüzdeki hafta Galatasaray maçında göreceğiz. Ama şu var, Beşiktaş'ın tabii işi çok zor. Çünkü kadroya baktığımızda yepyeni oyuncular var. Hoca yeni. Bir şey söyleyeyim mi? Taraftar da yeni, biliyor musunuz? Yani şu Beşiktaş'ın taraftarı da yeni taraftar. Eski taraftar değil. Eski taraftar şu an tribünlerde yok. O yer yer boşlukları, o boşlukların hepsi eski taraftar grubunun. Şimdi komple yenilenmiş bir Beşiktaş var. Şimdi Beşiktaş kazandıkça o tribünler dolmaya başlayacak. Eski seyirciler gelmeye başlayacak. İşte e, oyun yapısı olarak bir oturmuş olacak. Şimdi Beşiktaş'ın buradaki en büyük dezavantajı milli ara öncesinde bir Galatasaray deplasmanına çıkması. Eğer ki mesela Beşiktaş Galatasaray'la oynamayacak olsaydı milli ara öncesi, daha orta ölçekli bir takımla oynasaydı, daha yumuşak, mesela Kasımpaşa, Karagümrük. Şimdi Beşiktaş için var ya, milli ara nasıl geçerdi biliyor musun? Milli ara dönüşünde bambaşka bir Beşiktaş izleyebilirdik. Çünkü e, muazzam bir giriş yapacaktı. Şimdi benim beklentimin üstünde bir puan aldı Beşiktaş. Ben son önümüzdeki üç maçta e, altı puan çıkartı, çıkartamaz, dört puan maksimum çıkartır demiştim hatırlarsanız. E, ama Göztepe'de kaybetti. Kayseri ve Kocaeli'nde altı puanı altı cebine koydu. Burada şimdi Beşiktaş'ın oyunsal anlamda dağınık oynamasının nedenleri de var. Şimdi Sergen Yalçın da söylüyor ya, oyun içerisinde birçok oyuncuyu farklı yerlerde denemeye çalışıyorum diyor. Ama e, bunu yapmak, şimdi neden bunu yapıyor? Bunu hep söylüyoruz ya, bu ligin kalitesi belli, takımların kalitesi belli. İşte bu Sergen Yalçın'a bunu yapma fırsatı veriyor. Tıpkı işte Galatasaray'ın oynamadan e, bu ligde yedide yedi yapmış olması gibi. Ligin kalitesi bu. Deneyebiliyorsun bu ligde bunları oynarken. Ama e, bu denemelerin e, bir sonucu sonu olacak. O da muhtemelen işte bu maç sonlu. E, Galatasaray maçına e, net kafasındaki e, ideal on bire yakın bir on bir ile çıkacak Beşiktaş. Bu maçta e, Kocaeli'nin e, şöyle bir durumu vardı Beşiktaş'ta. Yani Beşiktaş'ın artısı olarak yazan. Şimdi e, kazanamayan bir Kocaeli var ve e, beklentilerin yüksek olduğu bir Kocaeli var. Yani beklentilerin yüksek olduğu derken tabii yukarıda ilk beşe ilk altı anlamında değil. E, kurulan kadro Kocaeli'nde e, bu ligde düşmeye oynamama bir kadrosuydu. Yani aşağılarda değil, işte nerede on üç, on dört, on iki, on buralarda oynayacak bir kadro kurdu aslında Kocaeli. Ama e, hep söylüyorum, böyle yeni kadrolar kurarken hocalığa yeni başlamış oyuncuları getirmek mantık dışı. Tecrübeli hocalar lazım bu tip kadrolara.
Eksisi burada Kocaeli'nin. Ve e, işte oynadıkları üç altı maçta sadece iki puanları var. E, bir e, direnç gösterme haftasıydı bu maç ve önümüzdeki Eyüp maçı ki e, o maçta da muhtemelen işte şey arası, milli maç öncesi e, iki Selçuk'tan biri gider. Ya Selçuk İnan gider ya da Selçuk Şahin gider. E, o maçta öyle bir maç olacak. E, Beşiktaş'ın oynadığı oyun bu ligde nereye oynatır Beşiktaş'ı? İlk dörde oynatır. Tek sıkıntı şu. Şimdi oyuncuların yerlerini değiştirerek oynamak iyi, güzel ama şimdi bu, buna bana göre bu son maçtı. Bundan sonrasında artık Sergen Yalçın mecburen Galatasaray karşısında bir şey yapabilmek için ideal kadrosuna yakın bir kadroyla çıkacak. Milli arada da bu takımı e, istediği seviyeye getirme ihtimali düşük ama istediği seviyeye yakın bir seviyeye getirdi getirdi. Getiremedi. Burada şunlar olacak. Olası muhtemel şeyler. Şimdi bir takımla bu kadar çok oynarsan bunu, çünkü şöyle söyleyeyim ben size. Sergen Yalçın bunu maç içerisinde yaptığını idmanda da yapıyor büyük bir ihtimal. Çünkü e, bu takı, bu oyuncuları bu kadar sık oyun içerisinde yer değiştirdiğin zaman e, hatalar olur, e, sakatlıklar olur. E, bunlar olur. Olmama ihtimali yok. E, dolayısıyla bunların sonucunda bu idmanda, çünkü bu oyunlar devam ediyor. Sadece bu maçlarla değil. Beşiktaş'ta olası sakatlıklar durumunda Beşiktaş'ın milli aradan sonra işte bugün mesela muhtemelen Abraham'ın e, omzu çıktı e, ve önümüzdeki hafta oynamayacak. Şimdi kimse sakatlanmasın. Şimdi bakıyorum e, Rafa Silva olmasa şu an e, Beşiktaş'ta sıkıntı. Bak bir de e, Beşiktaş'ın şu Porto'dan aldığı oyuncu var ya, e, Djalo. Beşiktaş'ı, Beşiktaş bunu satın mı aldı? E, kiraladım bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Kiralık mı? Muhtemelen de kiralık. E, ya bu çocuğu alıp ben bu çocuğu alırım ya. Bak çok iyi çocuk. Yani Beşiktaş'ın en iyi transferi diyebilirim size. Çok yerinde nokta bir transfer. Bu çocuk, bunu kim transfer ettiyse e, çok doğru bir adam transfer etmişler. E, ben birkaç maçtır bunu söyleyeceğim e, yayınlarda. E, bir türlü denk gelemiyoruz. Şimdi yeri gelmek. Şimdi mesela Rafa Silva'nın sakatlığı, işte bak bu e, Portekizli çocuğun sakatlığı. Şimdi bu iki adam mesela benim nezdimde bu takımda yeri dolmayacak iki tane adam.
Şimdi bunlar mesela sakatlandığı zaman Beşiktaş sıkıntı yaşayabilir. Tamam, e, araya atabilmek önemli. Milli ara değil, devre arasına. O devre arasına mutlak surette Sergen de bir iki transfer yaptıracaktır bu takıma. Yani hiç transfer yaptırmadan Sergen bu sezonu tamamlamaz bu takımla. Tamamlayamazdı zaten. Ama oraya kadar Beşiktaş'ta olası sakatlıklar olursa ihtimaller dahilinde. İşte oradan Beşiktaş ne kadar sıkıntı yaşar. Şimdi bakıyoruz çünkü sahaya. Ee, Rafa Silva her yerde. Maşallah yani bu, bu yaştaki adam geride, ileride, sağda, solda. Ee, Jota'yı bugün baktık. Jota'da tabii eksiklikler var ama e, o da iyi mesela bak o da iyi bir driblingçi bir oyuncu. Yalnız e, pas işte e, hızını ayarlayamıyor bir türlü. Çok güzel iki tane üç tane pozisyon vardı e, ama e, atamadı pasları. Atsa maç çok erken kopabilirdi. E, Beşiktaş'ın Sergen'le yapmak istedikleri ve yapamadıkları. Bu arada arkadan hemen bana e, kulağıma üflediler. E, ne kiralık değilmiş. üç buçuk milyon euroya satın almış. üç yıllık sözleşme imzalamış Beşiktaş bu oyuncuyla. Yerinde bir transfer. Bu çocuktan da para kazanır Beşiktaş. Onu da söyleyeyim. E, net para kazanır yani. E, devam edelim. E, oyunsal anlamda Beşiktaş'tan şu ana kadar bir şey beklemiyorduk. Kayseri ve Koy-, e, Kocaeli maçları yanıltıcıdır arkadaşlar. Yani buralar e, yanıltır. Tıpkı Başakşehir maçında anlattığım gibi Göztepe maçındaki oyunu sizlere tarif ettim. Şimdi bu maçlar da aynısı. İki maç oynadı. yedi gol attı. E, bugün mesela herhangi bir Beşiktaşlı'ya biz iki maçta yedi sekiz gol atacağız desen kimse inanmaz. Ve bak bu gollerin içinde Abraham, yani bir forvetin gol attığı maç yok yani. Var bir tane atıyor mesela. Hani atan adamlar orta sahadaki adamlar. Hücuma dönük oyuncular. Kimse ihtimal vermezdi. Beşiktaş iki maçta yedi, yedi gol atıp maç kazanacak. Ha, maç kazanmasına eyvallah. Ama yedi gol ekstra bir şey bu. Ama bu iyi bir şey Beşiktaş için, havaya sokar. Takımı da havaya sokar. Net skorlar her zaman için takımı havaya sokar. Oynadıkları oyunun üstünde oyun oynadıklarını düşünürler. Bu iyi bir şeydir. Sonrası hocaya kalır. Gerçeklerle yüzleştirmek hocaya kalır. Beşiktaş şimdi burada artıda. Ama e, yine söylüyorum. Beşiktaş'ın temaslı oyunu oynayabilmesi lazım. Şimdi ekrana bak. Çerni temaslı oyun oynayabilecek bir oyuncu değil. Rafa Silva değil. Orkun değil. Bak bir orada bir Ndidi var.
O göbek için söylüyorum bunu. Emirhan Topçu da değil. Aa, Portekizli o Dijulu. Evet. Gökhan da değil mesela sazlığı. Şimdi Beşiktaş'ın biraz temaslı oyunu da e, oynayabilmesi lazım. Eğer temaslı oyuna e, Beşiktaş oynayamazsa, bunu beceremezse e, yani ligin ilerleyen haftalarında sıkıntı çeker. Kocaeli tarafı çünkü bugün e, psikolojik olarak aşağıda olan bir takım olduğu için şu var. Yani Beşiktaş'ın ya bazen futbol şansı olacaktır işte. Beşiktaş son iki haftadır futbol iyi, inanılmaz güzel bir fikstürle devam etti. Bu da e, e, Sergen Yalçın'ın şansı diyelim. Aa, şans de, tabii Sergen Yalçın gelmeden önce muhtemelen Beşiktaş'ın fikstür miksür avantajını e, ele alıp geldi bu takımın başına. Yoksa şöyle bir takımın başına geçmek gerçekten çok zor. Ama e, yine de söylüyorum e, zor. Hala zor Beşiktaş'ın işi. Oturmuş bir kadrosu yok. Kadrosundan ziyade bak kemik bir kadro oluşturmaya çalışıyor. O kemik kadrodaki ana oyuncu Portekiz, o Dijulu otuz beş numara bir. Rafa Silva iki, Orkun üç, Ndidi dört. Bir de bu solda Ebabil Kuşu Toure var. Erbil midir, Ebil midir, nedir? E, bir de bu. Şu an bu beşi iskelet olma yolunda bu Beşiktaş'ta. Gördüğüm kadarıyla bu. Bu beş oyuncu ama mesela defansta ben sadece bir tane isim sayabiliyorum. Çok tehlikeli. Şimdi defansın, iskeletin en başı defans olması lazım bir takımda. Bu sıkıntı. Ama e, toparlanacak gibi mi? Toparlanacak gibi. Çünkü şu da bir gerçek. E, şöyle de bir artı var. E, ya Türkiye Ligi'nde çok fazla e, temaslı oyun oynayan bir ekip de yok. Bir de böyle de bir gerçek var. Ya oradan da avantaj. Şimdi oynamaya çalışıyor ama onlar da yeni bir e, ekip olduğu için, yeni bir takım olduğu için oynamaya çalışıyorlar sadece. E, Galatasaray oynuyor temaslı oyunu. Bak e, Samsun oynuyor. Ondan sonra e, Alanya keza oynamaya çalışıyor. Bir de Konya oynuyor. Onun haricinde bu, bu ligde zaten bunu becerebilen takım da yok. Ama e, ligin gidişatını belirleyen hadiseler bu takımlar. İşte bak onlardan bir tanesi işte az, az buçuk oynamaya çalışan Alanya'yı kaybettin, Göztepe'yi kaybettin. Neden? Bundan sebep. İşte Galatasaray maçını iz, izleyenleriniz hatırlar. Alanya Galatasaray maçında. Temaslı oyunu. Yani Göztepe Beşiktaş ya da.
Bu Beşiktaş'ın e, olmazsa olmazı olmak zorunda. Bir de şu da var tabii. Büyük takımsan zaten bunu oynaman lazım. Bunu sahada e, senin uygulayıp rakiplerini ezmen lazım. Bu oyun. Çünkü yeri gelecek sen skoru koruyabilmek adına sertleştireceksin oyunu, temaslı oynayacaksın ve rakibini yıldıracaksın. Bu da bir oyun stratejisidir. Burada önemli olan hadise bunu oynayabilecek oyuncu grubunu yakalamak. E, artık onu, buraya kadar bunları göremedik. Neden göremedik? E, Sergen Yalçın'ın dediği gibi deniyorum diyor. Deniyorum. E, denemeye devam ama bu son denemeydi. E, Galatasaray maçında bunu deneyemeyecek. Net bir şekilde kafasındaki oyunu üç aşağı beş yukarı ya göreceğiz ya da Sergen Yalçın şunu yapacak. E, tabii maç önünde konuşacağız hafta sonu bu maçı. Yine maç, maç önümüz olacak Galatasaray Beşiktaş maçı için. E, şu olacak. E, bu tabii şu da var. Yarınki Galatasaray Liverpool maçının sonucu da etken olacak o maça. Ee, daha detaylı konuşacağız Galatasaray Beşiktaş maçını. Ne zaman konuşacağız? Hafta sonu maçtan önce konuşacağız burada canlı yayında. Orada da buluşacağız arkadaşlar. Biraz Sergen Hoca'nın açıklamalarına döneceğiz ama e, biraz sorularınıza bir bakalım. O arada da bir nefeslenelim. E, kimler var? İlkan'ım burada, Ahmet burada, Sezai burada, e, Erol'cum burada, Beşiktaş'ta o da. Gürol burada. E, ne demiş? İyi yayınlar demiş. Teşekkür. Sergen Hoca düzeltmiş bayağı biraz takımı sanki demiş Gürol. E, işte o dediğim yani evet düzeltmiştir. Tabii ki de var. İlerleme kaydediyor ama yine söylüyorum. E, rakipler yumuşak rakipler. Hakan ne demiş? Selam hocam, bu Beşiktaş'a Galatasaray'a sıkıntı yaratır mı? Şimdi o maçı konuşacağız. O maçı ayrı konuşacağız. Şimdi burada konuşmaya başlarsak şimdiden e, bu yayından sonra Galatasaray Liverpool maçının yayınımız var. E, o maç <laughs> o, o yayını yapamayız. Başka Ahmet gelmiş yine. Selamlar kardeşim. Abi senin hattın hattın için şu, şu e, Beşiktaş'ın yayını dinlenir mi? Onu düşündüm. beş on dakika. Bence Beşiktaş bu sene Fenerbahçe'nin önüne geçebilir. İkinci yarıdan sonra ümit var diyor. Ya yani çok karışık oralar. Devam edelim. Ahmetciğimle. Başka? Ondan sonra Sergen Yalçın'ın açıklamalarına bakalım. Fenerbahçe ne demiş? Altta Bütün oyunculardan verim alırsın. Göze hoş futbol gösterirler. P T T birinci Lig'de futbol falan <laughs> yok. Boş ver sen orayı. Hocam Liverpool maç önü ne zaman saat ver abi? E, takriben yarım saat. Ahmetciğim. Yar-, takriben yarım saat sonra devam. Şimdi Sergen'in açıklamana bakalım. Ne diyor? Ben başlanabilecek en zor dönemde göreve başladım. Şimdi bak. Ben bunlara kızıyorum. Dün, dün de konuştuk değil mi Fenerbahçe maçından sonra? Emre Belözoğlu e, Antalya yerine Fenerbahçe'den konuşuyor. Şimdi Sergen Hoca da. Şimdi bak sen e, göreve başlanacak. Şimdi bir dakika ya. Televizyonda atıp tutuyordun Sergen Yalçın. Şimdi bak. Daha hatta konu yeni tazesin. Kardeşim bütün hocalara gönderme yapıyordun, bindirme yapıyordun. Senden önce gelen hocalar e, çok iyi bir Beşiktaş'ın başına mı geldiler? Ha, onlar kolaya mı geldi de sen zora geldin? Hepsi zora geldi. Beşiktaş Şenol Güneş'ten beri yerlerde. Beşiktaş'a Şenol Güneş'ten sonra gelen bütün hocalar zor zamanda geldi. Ya Rıza Çalımbay geldi ya. Adam geldi birkaç haftalığına hocalık yaptı bu. Ya o zamanlar Hasan Arat'ın başkan olduğu dönemde hocalık yaptılar bunlar ya. Ya sen ne Allah'ını seversen. Bu açıklamalar hoş açıklamalar değil. Ya Ali Rıza'lık yapma. Sen Ali Rıza, Ali Rıza olma. Sergen Yalçın ol. Buraları en az hasarla atlatmaya çalışıyoruz demiş. Biraz zaman lazım. Süreçte. Bu kesinlikle doğru. Bunu hep dedim. Beşiktaş için oyun falan önemli değil. Şu an Beşiktaş Galatasaray gibi olmak istiyor. Yani oynamasam da üç puan alayım diyor. Düzelene kadar bunu ben götürmeliyim diyor. Kazandıkça takıma özgüven geliyor. Bu doğru. Başka ne demiş? Devam edelim. Kasım kardeşim hoş geldin. Şimdi bir soru sormuşlar. Haftaya derbi var hocam. Ne düşünüyorsunuz demişler. Ee, Sergen Yalçın da demiş ki en zor deplasmanlardan biri. Zor bir derbi. Hazırlanacağız. Ee, hazırlan derbi mücadelesi belli olmaz demiş. Klasik normal tabii ki de bunu söyleyecek. Yani şu takımla kazanırız diyemez. E tabii kaybedeceğim de diyemez. E, ama derbiler gerçekten e, değişken sonuçlara gebedir. E, Beşiktaş'ın avantajı şu. Galatasaray'ın bir çok zor e, bir Liverpool maçı var. Oradan hem sonuç olarak hem mental olarak nasıl çıkacağının çok önem, önemi var.
O bu maçı da belirleyecek unsurlardan bir tanesi. Var mı başka bir şeyimiz Ali Rıza Efendi ile? Ali Rıza Efendi demiş ki ben on sekiz on dokuz yaşından beri derbi oynuyorum. Derbinin havası başkadır. Mantalitesi başkadır. Konsantrasyonu başkadır. O yüzden çok iyi hazırlanmak lazım. Oynayacağımız takım ligin belki de en iyi takımı olabilir. Ona göre hazırlanacağız. Sonuçta bu bir derbi maçı, belli olmaz. Şimdi ama bak burada e, şu sıkıntısı var Beşiktaş'ın. Evet, doğru söylüyor. Derbi maçlarının altına imzamı atarım. Yani bunu da her zaman söylemişimdir. Derbi maçında bir takımın hazırlanması falan filan hocalar için en kolayıdır. En kolayıdır. Oyuncular o maça hazırlanır. Ama işte bak şu var. Şimdi Beşiktaş takımında bu derbi havasını benimseyecek oyuncu sayısı çok az. Sıkıntı burada. Şimdi bu derbi maçlarını oynamış kadroda e, kim var? Rafa Silva var. Değil mi? Kim var? E, kalede Mert var. Kim var abi başka? Bu takımda bu derbi havasını, Türkiye'deki derbi havasını solumuş başka kim var abi bu takımda? Kim var abi? Şimdi var mı abi bir şey? Bak babam, Beşiktaş'ın sıkıntısı burada. Biraz ağır acı konuşacağım ama maalesef